Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Valorant videosuyla sizlerle birlikteyiz. Şu an yeni gelen şeyleri inceleyeceğiz. Ben de oyunu daha ilk defa açıyorum. Yeni savaş biletini alacağız. Yeni, e, seti almayı düşünüyorum. Bir inceleyeceğim. Evet, burada yeni silahımızı görüyoruz. Bunu da deneyeceğiz. Evet, bakalım. Biz bir başlayalım şöyle. Evet, maalesef bunu aldık. Öncelikle bir vitrine bakalım ya. Evet. Mağazamızda hiçbir şey yok. Hiç şaşırmadım. Ya ben bunların görüntüsünü nedense beğenemedim açıkçası. Bu biraz daha iyi. Evet, sanırım aktif kullanacağım renk bu olacak. Tabii bunu alacağım ama bilin bakalım ne eksik. Tabii ki de gördüğünüz gibi Radiant puanı yok. Onun için bugün bir Vandal'la bıçağı deneriz. Vandal'ın özel bitirişini açmadan bir bunun animasyonu izlemek istiyorum. Tamam, alıyorum ben bunu. <laughs> Ya bıçak benim çok hoşuma gitti açıkçası. Yani, e, oyuna gelmiş geçmiş en iyi çift el bıçak diyebilirim. Hadi bakalım alalım, hadi bismillah. Alıyorum. Evet, setimizi aldık arkadaşlar. Şu anda bir de savaş biletini aktif edelim hemen. Hemen alabileceğimiz bir Radiant yok. Buraya gidemem. Değil mi? Bakalım. Aslında iki bin yedi yüz elli X P belki gidip de inceleyebiliriz. Hatta bıçağımızla silahımızla bir oyun oynayabiliriz ya. Hemen koleksiyonumuza gidiyorum. Hiç sizi bekletmeden. Bu rengi de çok kötü. Şunu açabilsem keşke ya. Neyse, şu anda Radiant'imizi doğru kullanmamız lazım. Bir aşama daha ilerletelim. Özel bitirişi şimdilik açmayalım. Onun yerine hemen bıçağımıza gidelim. Bıçağımızın animasyonunu da açtık. Bıçağın renginde bu kullanırım herhalde. Ona bir bakarım. Evet, şimdi şu koleksiyona silah takmayı unuttuk. Onu da hemen takıyorum. Nerede bu silah ya? Heh. Evet, şimdi bir tam gaz mı atalım? Ne yapalım? Bir el tam gaz atalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldi. Silah falan boş verin, bir şuna bakalım ya. Evet. Şu hızlanma olayı çok güzel. Bakın şu anda inceleme tuşuna abanıyorum. Normal sallaması bu şekilde. Ama sürekli bastığınız zaman böyle oluyor.
Çok hoş ya. Evet, gerçekten aşırı hoşuma gitti. Ben herhalde bıçağı incelemekten öleceğim bugün ya. Oo.
Bu orada.
Sağ ol Sage'cim.
Hedefi bu.
Ay, görmedim adamı.
Bir düşman kaldı.
Ekrana bakmıyordum. Ben öleceğim ya. Neyse. Alın lan Reyna'yı da siz. altı sekiz canım var. Gerçi şu anda kalkanım var. Reyna gel buraya. Artık göstermem ben kendimi. Elinize sağlık. Bakalım şöyle güzel bir ghost var mı yerlerde?
Ha şöyle be. Aynen devam.
Üf, silah ger ay, bıçağı gerçekten çok sevdim ya. Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Ghost mu istiyorsun? Buyurun. Ben vandalımı alayım şöyle. Sesi çok düz değil. Sesi güzel. İncelemesi güzel. Mermi değiştirmesi güzel. Özel bitiriş zaten şey yapamıyoruz.
Reynalarını durdurmalıyım.
Silah lazım.
Duvar
Alsaydınız atacaktım. Siz kaybettiniz.
Spike B'de düştü.
Evet, hemen Spike oynayalım. Bıçak çok güzel ya.
B'de düşman görüldü.
Yük kalmadı.
Spike bizde adam ha diyor ya. Ay çok güzel ya. Nerede öldü o?
Ultim hazır değil.
Sobe.
Çok geçiş çok iyi ya.
Ayakta kalan
Ay.
İyi uykular.
son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu kadar bıçağa bakmamamız <laughs> gerekiyor demek ki. Hadi Jet, güveniyorum sana, alırsın oğlum. Ya hadi git git koş. Hadi hadi hadi. Seni mi bekleyeceğiz?
Son otuz saniye.
Arkandan gelecek şimdi. Ona söyleyeceğim. Al işte. Neyse. Güzel. Arkadaşlar bıçak gerçekten hani beklediğimden daha da güzel.
Sey, mükemmel bir ikili. Sen can veriyorsun, ben
Yani bu geçiş gerçekten geçişi mükemmel ya. Hani şu geçiş animasyonu gerçekten mükemmel.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Gerçekten bu geçiş animasyonu inanılmaz güzel yani.
Hayır, evimize giremeyecekler.
Yani şunu unuttum bile bu geçişe bakmaktan, zaten buna bakmaktan öleceğim ben. Neyse bir oynayalım.
Yük kalmadı.
Aa!
Ah, kızdım
Dikkatimi
Bari ulti alayım senin
ama.
dağıtmayın.
canım kalmadı. Yanlış tuşa bastım ya. Bu arkadaş da Outlaw deniyor herhalde.
İyi savaştı.
Ama aa burada. Ne yapıyorsun oğlum?
Etkisiz.
Bir arkanıza bakın ya. Gerçi ben de bakmadım. <laughs> Neyse.
İyileştiriyorum.
on canını almış olduk.
Bir düşman kaldı.
Eğlence bitti. Ultim hazır. Hala buradayım amigo. Ultim hazır.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Evet gerçekten.
Paranızı kullanın. Onlar da kullanıyor.
Ne istiyorsun ya? Al.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Ben bu bıçağı yok ya gerçekten. Hani şu anda bıçağı incelemekten oyun oynayasım gelmiyor.
Dolduruyorum.
İnanılmaz hoşuma gitti ya. Yani şu olay çok hoşuma gitti. Ele gelişi bir kere mükemmel bıçağın.
Dolduruyorum.
Şu ele gelişi gerçekten aşırı hoşuma gitti. Geçişleri falan bilmiyorum.
Av başladı.
Çok beğendim ben yani. Şu arkadaş burada.
Spike yerleştirildi.
Oo.
Dolduruyorum.
Gözlerini
Jet hepsini çaldı ama ya.
Dolduruyorum. Bomba. Bakın şimdi.
Neyse. Ne oluyor lan?
Ah!
Allah!
Biri gitti.
Teşekkür ederim.
Savunan başlangıcında biri var. Orada.
Bir düşman kaldı.
E ben ne yapayım o zaman, bıçağımla gezeyim siz oynayacaksanız. Evet biz bıçağımıza geçelim arkadaşlar. Böyle birazcık geziyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ya ben bu geçişi gerçekten beğendim.
Çanta yolda.
Taraf değiştiriliyor.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Bir dakika bakalım ne diyor.
Spike hala üstte. Orada.
Yak burayı Reis.
Bir an önce bitirelim hadi ya.
Ne görecekler ki?
Omen'ı hallettim.
Ay çok kötüydüm ya.
Orada.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
O buralardadır ya.
Ortada düşman var. Dolduruyorum.
Lan ya of.
Tertemiz.
Neyse reyna aldı.
Elinize sağlık. Mükemmel bir sonuç.
Abi çok iyi ya.
Son sayı. Caymak üzereler.
Siz yeni bıçak hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani yeni silahlar yani ses olarak fena değil. Zaten incelemesiyle mermi değiştirmesi bence mükemmel. Bir de özel bitirişini bugün sizlere göstereceğim. O on Radiant'i alıp bir an önce özel bitirişini göstereceğim.
Her şeyi al.
Bakalım nasıl hissettirecek. Keşke birazcık Radiant'im olsaydı, diğerlerini de inceleseydik.
Gözlerini kapatalım.
Ya bu bunu görmediniz arkadaşlar. Bu arada oluyor böyle şeyler.
Senin Yerde kal. Dolduruyorum.
Aa, biz bu silahı denemeyi unuttuk. Bunu deneyelim bir de.
Ah. Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç dürbünlü, dürbünlü silah oynamayı da hiç beceremem ama bir deneyim.
Spike B'de düştü.
Çünkü onu da merak ediyorum.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Hemen bir deneyelim, alalım. Bakalım bu nasılmış. Sesi hiç fena değil.
Biri bunu alabilir mi?
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Al yürü git.
Dolduruyorum.
Bunda da ben mümkün değil vuramam. Bir de savunmada da değiliz. Neyse. Bir denemiş olalım. Ay.
Hedef etkisiz. Ultim hazır.
Ay ben bunu sevdim ya. Ama canım kalmadı. <laughs> Ee, ben öldüm. Neyse. Ah sağ geldi.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Evet, ben şu an gelen silahları da seti de çok sevdim yani.
Bomba!
Gerçekten Outlaw da çok güzelmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya al da bitsin ya. Hadi hadi al artık. Heh, eline sağlık.
Ultim hazır.
Saldıranlar kazandı.
Çanta yolda.
Bakalım buradan kaç X P çıkıyor.
Gençler, çiçek gibiyim yine.
Ama iki bin civar çıkıyor sanırım. Ben bir el daha atıp ondan sonra geleyim. Bir bakalım hemen şöyle.
üç bin yedi yüz elli gayet güzel. Ama bunun için yeterli değil. Evet arkadaşlar, ben, e, bir maç daha atayım. E, özel bitirişini de açalım silahı incelemek için. Daha sonra tekrardan birlikteyiz. Yeniden, e, beraberiz arkadaşlar. Bakalım özel bitirişi açtık. Onun da incelemesini yapmaya çalışacağım. Ben hala bıçağın etkisinden çıkamadım. Çok hoşuma gitti. Bir de renklerini açarsam.
Düşman görüldü. A'da düşman.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, biraz hızlı öldük.
Bomba dostum yolda. Yes be!
Evet, şimdi bir vandalımızı çekelim.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Birkaçını atlarım.
Çekemiyoruz. Doğru, kaybettik. O zaman bir outlaw oynayalım ya.
Yük kalmadı.
Hiç kalkan çekmeden. Ama yani bu silaha muhtemelen bir nerf gelecektir. Çünkü çok güçlü olmuş bence.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Aa, işte Vadiye yüz kırk vuruyor. Yapacak bir şey yok.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat.
Ya hadi öl artık serisinden ya. Öyle bir vuruş mu var?
Yepyeni çatışmaya gıcır taktikler.
Evet, vandalımızı aldık. Şimdi özel bitiriş görme zamanı. Bakalım yapabilecek miyiz?
Ya hadi biraz vurun, son kişi kalsın ya. Aa evet, güzel. Ben şöyle gideyim. Şimdi son kill çalarlar falan.
Spike yerleştirildi.
Oo, aymış.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Yetersizsin.
Hadi o benim. Aa yukarıda. Burada özel bitirişi göremeyiz ki. Evet, özel bitirişi görüyorsunuz arkadaşlar. Havada bir değişim var ve buna sıkınca patlıyor. Bence mükemmel ya. Yağmur yağmaya başlıyor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bence müthiş bir özel bitiriş ya.
Paranızı kullanın. Onlar da kullanıyor.
Benim hoşuma gitti. Evet, özel bitirişi de incelemiş olduk arkadaşlar. Bıçağımız zaten diyecek söz yok. Bıçak zaten bana bu seti aldıran etken oldu yani. Şu bıçak olmasa almazdım muhtemelen.
Neonları sakın arkanıza geçmesin.
Geçiş de çok iyi abi. Vandal'dan bıçağa geçiş de çok iyi.
Dikkat!
Direkt A oynuyorlar.
A'da düşman var. Hazır mıyız? A'da düşman var.
Ultim hazır.
Çok sekti ya. Niye böyle oldu?
Dikkatimi dağıtmayın.
Evet, silah çok sekti gibi hissettim bir an.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Odin'le gelmiş bana koşuyor ya.
Tertemiz.
Böyle devam. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Taraf değiştiriliyor.
Bir de Sheriff deneyelim.
İçim içime sığmıyor.
Bu aralar hiç oynayamıyorum ama.
Hadi işim gücüm var.
Bakalım.
Dolduruyorum.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Çok yakınız.
Evet, şu anda Jett'in silahını çaldı mı?
Hız kesmeyin.
Çalmamış, attı.
Silah var.
Gidiyorum.
Dipten oynayalım bakalım.
Odaklanıyor.
Ortada düşman görüldü.
Burada biz ölürüz. B'ye gidelim.
Spike yerinde.
Evet, hiç Şerif oynayamadığımı söylemiştim.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> O neydi ya? Ben neye öldüm abi? Vay arkadaş ya. Hiç sıktığını görmedim. Evet. Bir daha Şerif yok yani.
Onları öldürmek için güzel silahlar seç.
Şerif almam bir daha ben. Abi bunu alınca da kalkan çekemiyoruz ya. Neyse yine de alayım.
Bomba! Başka?
Yem çık. Gözlere dikkat!
A'da düşman var.
Bir de hiç mi bakan olmaz ya? Evet, base'de bekliyoruz. Yorumumuz o sırada B giriyor.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Raze'in yatmaktan başka çaresi yok.
Hala buradayım amigo.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır.
Evet. Şimdi ne yapalım? Yine Vandal'ımızla oynayalım mı?
Gerisi hep beceri.
E, bunun rengini benim acilen değiştirmem lazım. Bu arada incelemesinde bir ses var.
Var mı bana alan?
Dolduruyorum.
Ben Phoenix'e vermem ya. Bakın.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Hedefi bul.
Görüş kısıtlanıyor. Ah! A'da düşman var.
Av başladı.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne oluyor ya? Tamam siz dönün, ben burada kalayım. Şimdi. Aa, ben ne yapıyorum ya? Of. Evet, gerçekten çok kötü oynamaya başladım.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet rakip.
Yakar.
Evet, geri zekalı.
Aldım. Ultim hazır.
Son sayı.
Nefes al ve akışta kal.
Bir de Phantom oynayalım mı ya? Yeni setin zaten her şeyine baktık.
Bomba! Çekilin yolumdan. Birden fazla düşman A'da.
Aa, Jet öldü çok şükür.
Birden fazla düşman A'da.
Gelme bana ya.
Ultim hazır.
Raze. Ben burada boşa mı yatıyorum?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Git hadi git, belki bela atarsın.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Odaklanıyorum.
Nerede o?
Ultim hazır.
Bomba!
Dikkatimi dağıtmayın.
Buralarda mı? Niye bomba atıyorsun o zaman kardeşim?
Ah! Kızdım ama.
Ey, elim ayağım tutmuyor var ya.
Spike A'da düştü.
Şu Neon'un ultisini görünce arkadaşlar elim ayağım tutmuyor benim ya.
Son otuz saniye.
Dikkat! Gözlere dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi kaybediyorsak da serisinden kaybedelim artık. İnceleyeceğimiz bir şey kalmadı.
Son on saniye.
Evet arkadaşlar, ben de videoyu bitireyim. İncelenecek zaten bir şey kalmadı. Yeni silah ve yeni set hakkında, yeni, e, Outlaw hakkında yani daha doğrusu ne düşünüyorsunuz?
Tek tabanca. Savunucular kazandı.
Yani yeni gelen güncelleme ile ilgili diyeyim, toparlayayım böyle. Yani yeni gelen güncelleme ile ilgili düşünceleriniz neler arkadaşlar? Siz de yorumlarda söylerseniz bunları beraber konuşabiliriz, tartışabiliriz. Yani benim görüşüm yeni bıçak, e, her şeyden önce yeni bıçak bana göre en iyisi. Yeni silah ikinci sıraya koyarım. Daha sonra yeni setin silahı da kötü demiyorum ama gelen değişiklikler arası önce bıçak, sonra Outlaw, sonra setteki silahları beğendim, öyle söyleyeyim. Şerif'in daha deneyemedik. Nerede o Şerif? Evet, zaten şu renkleri bir açmam gerekiyor. Yani bu renk çok güzel, gümüş böyle. Güzel bir hava katmış silaha. Yani bu renk bir kere en kötü rengi. Her zamanki gibi vitrine Val-, e, Riot en kötü rengi koymuş. Yani şu güzel, bu bir güzel. Yani bu çok böyle şey Battle Pass gibi olmuş böyle. Sanki savaş biletinden çıkmış gibi olmuş. Bunu çok beğenemedim açıkçası. Bana böyle bir yağmacıyı andırır gibi oldu ama yok yani. Şu da Kaos'un renklerine yakın olmuş sanırım. Kaos mu? Yağmacı bilmiyorum ya. Neyse, çok uzatmayayım arkadaşlar lafı bende. Siz yeni set hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni gelen bıçak hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni gelen silah hakkında veya harita değişiklikleri. Bir ton değişiklik geldi zaten. Siz bu güncelleme ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. İzlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.